Kıssadan hisse, bir Müslüman namaz kılmayı zorsunuyormuş. Yani diğer ibadetleri yapıyor. Orucunu tutuyor, zekatını veriyor, sadakasını veriyor, hayır hasenat yapıyor, iyilikte, güzellikte bulunuyor vesaire. Bir gün bir ilim ehline gider, der ki efendim ben namaz kılmayı zorsunuyorum. Yani namazın bir çaresi yok mu? Onun yerine hayır yapsam, hasenat yapsam, işte fakir fukarayı görsem, gözetsem vesaire. Bana bir çıkış yolu der. O ilim ehli olan insan der ki, efendi ben okuduğuma göre, öğrendiklerime göre yani namazdan kurtuluş yok. Bunu terk etmenin herhangi bir yolu yok. Israr eder adam. Neticede der ki bana müsaade et de şöyle bir araştırma yapayım. Müsaade ister. Birkaç hafta sonra adam geri gelir. Der ki ne oldu efendi? Bir çare buldun mu der. O ilim ehli zat diyor, der ki evet buldum buldum. Bunun çaresi var. 5 şarttan birisi sende varsa o zaman namaz kılmayabilirsin ya. 5 şart. Sevinir, der ki nedir efendi? Söyle de hemen onları öğreneyim, duyayım. O ilim ehli olan insan diyor, der ki namaz kılmayabilirsin eğer ölmüşsen, ölüysen yani. Ölüye namaz farz değil. Öbürü ne? İkincisi, namaz kılmayabilirsin, aklın yok da deli isen. Deli de mükellef değil, sorumlu değil. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurmuşlar. Üçüncüsü nedir? Namaz kılmayabilirsin, eğer çocuksan, yani sabiysen, mükellef değilsen, onlara da namaz farz değil.
Dördüncüsü, namaz kılmayabilirsin eğer insan haricinde sorumlu olan bir de cin taifesi var. Eğer hayvan isen, yani insanlık vasfından gayri bir vasfa sahipsen, o zaman yine namaz kılmayabilirsin. 5. Namaz kılmayabilirsin eğer inatsız isen, yani iman etmemişsen. Yoksa bunun başka çaresi yok. Namaz altıncısı, namaz kılmak zorundasın eğer Müslümansan.